Evet, hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Muhammed. Bu da benim kanalım. Kanalım. Bugün Amerika Birleşik Devletleri oynayacağım. Şimdi şu Milliyetçi A B D'yi ben kurayım. Milliyetçi A B D oldu. Bir dakika, hemen geliyorum. Şöyle şimdi çık. Yeni oyun. Çünkü yanlış iş yaptım. Şu Amerika'yı seçeyim ben. Evet, daha iyi oldu. Milliyetçi A B D. yirmi olsun ya. Yani böyle kalabilir, sıkıntı yok benim için. Şimdi benim yapacağım reform ne olacak? Benim yapacağım reform ilk önce bu iki devletlik ayrımı yapacağım. Ki ben, benim buradaki gücüm devam etsin. Yani ben üç yüz eyalet olarak kalayım. Şimdi benim amacım bu Orta Doğu'da güçlü bir devlet kurmak. Devlet değil de kendime, kendime bağlayacağım yani. Yani bütün Orta Doğu benim olacak. O hedefim yani. Hedefim Orta Doğu. Başkenti buraya taşıdık. Bence başkent eski yerinde daha güzeldi. Şöyle başkent taşı. Yani eski yerinde başkent daha güzeldi. Evet. Şimdi ilişkimi, ilişkimizi iyi, iyi şey yapalım bunlarla. İyi kuralım. Ben bir kere bu oyunu tek başıma oynamıştım bu şeyi, oyunu. Ben en kötü Türkiye'nin hepsini Ben en kötü Türkiye'nin hepsini almıştım bir kere. Ondan sonra Filistin, İsrail almıştım. Ve oyunu silmiştim. Yani o kayıtlı oyunu şey yapmıştım, kaldırmıştım. Yeni oyuna girmek için. Sizinle oynamak için. Şimdi vergilerimizi açalım şöyle.
Araştırma. Bu reform var ya, ülkeyi çok ayağa kaldıracak. Efsanevi bir güce ulaşacağız. Ama uzun sürecek bu. Bayağı uzun sürecek. Evet, şu an bayağı şey olduk, güçlendik. yirmi sekiz tane şey olmuş. Araştırma puanı gelmiş. Ben bunu şöyle yirmi yapayım. Şöyle şunu o on yapayım, yani on. beş buna. beş de buna vereyim. Yeterli. Şimdi ben hükümet biçimi değiştireceğim. Faşizm. Ya da faşizmi seçmeyelim. Aynen, demokrasi. Dünyada birinci devlet. Çin, Çin bizden sonra en güçlü devlet. Yani Çin'i sevdiğim pek söylenemez. Kendisinden nefret ediyorum. Rengi hala güzel değil. Öyle kalsın. Ben şu an birisiyle savaşta mıyım? Bir dakika bakayım. Yok. Oha, Rusya sen benimle ilişki ki o. Adam sosyalist olmuş abi. Adam sosyalizm olmuş. Ukrayna normal Ukrayna. Bunlarda bir değişiklik yok ama Rusya'da da değişiklik var. Azerbaycan hala Azerbaycan yani. Komünist olmamış. Normalde Ukrayna komünist olabiliyor. Çünkü öyle ayarladım ben oyunu. Şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Biz bir güzel ordu basalım. Cidden o kadar şey yaptım. Bu mu yani? Bu mu yani devletten gelen ordu sistemi? Ben bunu şey yapamam, kaldıramam yani. Çok az bu. Lan Türkiye'yi alacağız oğlum. Türkiye, Türkiye. Ama İran'ın savaşı olma, olmaması lazım ki. İran çünkü Türkiye'nin çoğu toprağında oluyor, bize toprak kalmıyor size. Türkiye'den geriye kalan İstanbul. <laughs> Çoğunlukla öyle oluyor çünkü.
Meksikalı abi, seni ele geçirmek istiyorum da. Aslında şu an seni ele geçirmem için hiçbir sebebim yok yani. Şu an seni ele geçirebilirim. Sen niye benim sözümü dinleyip dinlemiyorsun? Dinlemiyorsun. Güzel ordum. Aa, Çin, Almanya, Fransa savaşı başladı. Benim şu Fransa'ya çıkartmatıp Almanya'ya karşı gelmem lan ikinci devlet olduk ki. Dünyadaki en ekonomi ekonomi ekonomide güçsüzüz. Ha, çünkü o kadar ordu bastık hani ekonomi ekonomi bozuyor ya orada. <laughs> Hani normal ya bu. Hızlı hızlı hızlı. Şimdi ben Fransa Almanya tarafına geçeceğim. Fransa'ya savaş açtım. Alman tarafına geçtim. Alman safına. Şöyle çıkartmalarımızı yapalım. Amerika anladı Fransa'nın ne değişik ülke olduğunu ve Fransa'ya saldırmaya başladık. Pat pat pat, çıkartmalarımız çok iyi ilerliyor. Çıkartmalarımız çıkartma aynen kanka. Ben deliyim, böyle yapabiliyorum yani. Konuşamadım da ondan yani. Keyiften yapmıyorum yani. Ben orada ya, şey, kelimesini. Bekle, şuraya hepsini gönder. Aynen öyle. Şimdi şuraya azı gönder. Şuraya da. Aynen şuraya mühimmat gönder. Paris düşecek bu arada. Benim sayemde Paris Amerika'nın eline geçecek. Herhalde. Almanya topla kardeşim, topla. Ordularını topla. Gel şeye doğru. Neydi o? Fransa'ya doğru. Fransa çünkü düştü. Bunun farkına varsan iyi olur Almanya. Fransa benim sayemde erken düştü. Sen benimle savaşta mısın İtalya? Yok. Sen şeyle savaşıyorsun. Neydi o? İspanya ile değil mi? Evet. Dünyanın birinci süper gücü olduk. Bu çok gurur verici bir şey diyecektim. Çünkü normalde dünyanın birinci devleti olduğumuz için bir şey değişmiyor aslında. Yeniden güçlü devlet olduk.
Şimdi hızlı hızlı Fransa'nın topraklarını toplayalım. Bize Fransız toprağı lazım. Dakika on olunca videoyu durduracağım. Haberiniz olsun yani. Şimdi niye durdurdun demeyin bana. Çünkü durdurmam lazım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atın, yorum yapın, bir de abone olun. Beni mutlu edebilirsiniz. İyi seyirler.